Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Borsa İstanbul Spot piyasa için geliştirdiğimiz özel bir sayı sistemi algoritmasıyla çalışan ve aracı kurumunuza gerçek emir iletebilen gelişmiş bir TradingView robotumuzu tanıtacağız. Robotumuzun adı Sihirli Sayılar Algo Gridbot. Bu isim içinde tanımlı olan toplam dört yüz elli adet özel sayıdan gelmektedir. Her bir hisse için bu sayıların oluşturduğu milyonlarca kombinasyon sayesinde robot son derece esnek ve güçlü bir işlem kabiliyeti sunmaktadır. Özel algoritması sayesinde üç farklı sayı dizisini aynı anda yöneterek geleneksel grid botların ötesinde hem trend hem yatay hem de düşen piyasalarda maksimum verimle çalışabilmektedir. Son olarak robotumuz alanında bir ilk olma özelliği taşımaktadır. Piyasada tamamen algoritma tabanlı çalışan, çoklu sayı dizisi yönetebilen ve her piyasa koşuluna dinamik olarak uyum sağlayan başka bir gridbot bulunmamaktadır. Bu yönüyle sistem mevcut gridbot kavramının ötesine geçerek kendi kategorisini oluşturan benzersiz bir işlem deneyimi sunmaktadır. Hazırsanız tanıtımımıza başlayalım arkadaşlar. Robotumuzu grafiğimize eklemek için ekranın üst kısmındaki göstergeler menüsüne tıklıyoruz. Açılan pencerede soldaki sekmelerden yalnızca davetli bölümüne tıklıyoruz. Bu bölümde yalnızca sizin için özel olarak tanımlanmış robotları göreceksiniz. Burada görmüş olduğunuz Sihirli Sayılar Algo Gridbot göstergesine bir kez tıklıyoruz ve robotumuz grafiğe ekleniyor. Bu aşamada robotun başındaki yıldız simgesine tıklayarak robotu favorilerinize ekleyebilirsiniz. Böylece ilerleyen süreçlerde robotu ister favoriler sekmesinden ister yeniden yalnızca davetli bölümünden kolayca grafiğinize ekleyebilirsiniz. Grafiğimizde şu anda iki adet robot bulunuyor. Dilerseniz üç tane daha robot ekleyelim. Bunun için favori listenizdeki robotun üzerine gelip birer kez tıklamanız yeterli. Şimdi dilerseniz robotumuzu kurmaya başlayalım. Öncelikle kurmak istediğimiz robotun üzerine gelip ayarlara tıklıyoruz. İlk ayarımız hisse adı ayarı. Bu kutuya hangi hisseye robot kuruyorsanız o hissenin adını yazıyorsunuz arkadaşlar. Diğer robotlara da adlarını yazdığınızda ekranda bu şekilde gözükecektir. Bizim şu an yerleşim sayfamızda beş adet robot var. Bu ayar sayesinde hangi hissenin robotu hangi sırada kolaylıkla bulabilirsiniz. Hangi hissenin robotunu inceleyeceksek o hissenin grafiğini ve gözünü açıyoruz. Diğer robotların gözlerini kapalı tutuyoruz. Eğer kapalı olmazsa sinyaller ve tablolar üst üste binecektir. Sonraki ayarımız strateji zaman ayarı. Bu ayarımız kısaca robot hangi tarihte ve saatte işleme başlasın ayarımızdır. Oldukça önemli bir ayardır arkadaşlar. Öncelikle tarih alanı kısmından robotun hangi tarihte işleme başlayacağını seçiyoruz. Ardından saat kısmına tıklayarak robotun işleme başlama saatini ayarlıyoruz. Robotumuz başlangıç çizgimizden bir sonraki barda aktif olmaktadır. Örneğin bir dakikalık grafikte saat on sıfır sıfır başlangıç çizgimiz ise robot on sıfır birde aktif olacaktır. beş dakikalık grafikte kursaydık on sıfır beşte aktif olacaktı. Eğer siz bu iki tarih aralığında işlem yap, sonrasında yapma demiyorsanız strateji bitiş tarih ve saatini ayarlamanız gerekmiyor. Sadece başlangıç tarih ve saatini ayarlamanız yeterli arkadaşlar. Sonraki ayarımız sistem ve para yönetimi ayarı. Bu kısımdaki seviye sayısı verisini tablodan okumak için işlem aralığı ve stop ayarları bölümüne gidiyoruz. Bu bölümde tepe ve dip fiyatlarımızı yazıyoruz. Alt ve üst alım sınırınızı belirlediğinizde sistem ve para yönetimindeki bu alana kaç seviye yazmanız gerektiğini tablodaki seviye sayıları satırında sizlere sunuyoruz. Long bir, long iki ve long üç hepsini topluyoruz. Getirip sistem ve para yönetimi bölümündeki seviye sayısı alanına yazıyoruz. Ardından bu hisseye ne kadar yatırım yapmak istiyorsanız bu alana yazıyorsunuz. Robotumuz buraya yazmış olduğunuz parayı seviye sayısına bölerek her bir seviyede kaç T L'lik işlem yapacağını otomatik olarak ayarlıyor. Örneğin biz hisseye yüz bin T L para ayırdık diyelim. Tablodan da seviye sayısını iki bulmuştuk. Robot yüz bin T L'yi ikiye bölecek ve her bir seviyede elli bin T L'lik emir gönderecek. Sonraki ayarımız işlem aralığı ve stop ayarları. Bu alandaki alt ve üst alım sınırının temelde üç farklı işlevi var arkadaşlar. Birinci işlevi seviye sayısını belirlemek. Biraz önce göstermiştik. İkinci işlevi fiyat bu çizgiler dışına çıkarsa yeni alım yapma. Üçüncü işlevi ise kar al ve zarar durdur işlevidir. Eğer hissenin yönü yatay yukarı ise stop kullanmayabilirsiniz. İşlem aralığınızda kaç seviye olduğunu öğrendikten sonra bu ayarları varsayılan ayarlar olan sıfır virgül beş ve iki bin beş yüz olarak tekrar güncelleyin. Diyelim ki hissenin yönüne günlük grafikten baktınız. Yukarı yönlü bir eğilim olduğunu gördünüz. Bu durumda hiç buradaki sayılarla uğraşmayın. Seviye sayısını doğrudan iki olarak girin. Çünkü biz yatay yukarı ve yükselen piyasalarda iki seviye öneriyoruz arkadaşlar. Sonraki ayarımız alarm ayarları. Bu alana kendinize özel oluşturacağınız JSON mesaj kodunu yapıştırmanız gerekiyor. Bu kod robotunuzun aracı kuruma gerçek emir iletebilmesini sağlayan kritik bir bileşendir. Yani sistemin sizi tanımasını sağlayan benzersiz bir işlem gönderme kimliğidir. Aralık iki bin yirmi beş itibariyle TradingView üzerinden algoritmik işlem kabul etme altyapısına sahip tek aracı kurum Osmanlı Yatırım olduğu için robotumuz bu aracı kuruma entegre bir şekilde çalışmaktadır. Şimdi dilerseniz JSON komut sihirbazını kullanarak kendinize özel mesaj komutunu nasıl oluşturabilirsiniz adım adım gösterelim arkadaşlar. Öncelikle sayfanın altında bulunan işlem paneline tıklıyoruz. Aracı kurumlar içerisinden Osmanlı Yatırım'ı seçiyoruz ve bağlan diyoruz. Açılan ekranda Osmanlı Yatırım hesap numaramızı ve şifremizi giriyoruz. Ardından telefonumuza gelen güvenlik kodunu bu alana giriyoruz ve giriş butonuna tıklıyoruz. Bu şekilde bağlantıyı tamamladık arkadaşlar. Ardından bu satırdaki hesap özetine tıklıyoruz. Sayfanın en altına geliyoruz. A P I Key Beta yazan bölümdeki bağlantı kodlarını kullanarak kendimize özel JSON mesaj komutu oluşturacağız arkadaşlar. Öncelikle JSON komut sihirbazı başlığının karşısında bulunan bu kodu farenin sol tuşuna basılı tutarak kopyalıyoruz. Ardından internet tarayıcımıza gidiyoruz. Kodu adres satırına yapıştırıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu alanda komutumuza herhangi bir isim veriyoruz. Bu alana dilediğiniz ismi yazabilirsiniz arkadaşlar. Biraz aşağıdaki miktar kısmına bir giriyoruz. Ardından tekrar TradingView'e dönüyoruz. Bu kısımdan A P I key kodumuzu kopyalıyoruz. Tekrar komut sihirbazına gidiyoruz. Bu kutuya bir kez tıklıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ardından kutu dışındaki bir yere tıklıyoruz. A P I key ve webhook kısımları oldukça önemli arkadaşlar. Klavye kısa yollarını kullanarak kopyala yapıştır yapmanızı tavsiye ederiz. Çünkü başında veya sonunda boşluk kalırsa hata alırsınız. Emriniz aracı kuruma iletilmez. Son olarak webhook U R L'mizi almak için tekrar TradingView'e dönüyoruz. Bu alandaki kodu kopyalıyoruz ve son kez komut sihirbazına gidiyoruz. Bu kutuya bir kez tıklıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ardından kutu dışında bir yere tıklıyoruz. Ardından sonuç kısmına gelip TradingView mesaj komutu çevir butonuna tıklıyoruz. Son olarak panoya kopyala ve tamam diyoruz. Mesaj komutumuz hazır arkadaşlar. Mesaj komutunuzu metin dosyasına veya WhatsApp'ın kendinize mesaj gönderin özelliğini kullanarak kaydedebilirsiniz. Benim tavsiyem WhatsApp'a kaydetmenizdir. Telefondan robot kurarken sizlere kolaylık sağlayacaktır. Oluşturduğunuz bu mesaj komutunu sürekli yenilemeniz gerekmiyor. Bir kez oluşturduktan sonra bir ay, daha doğrusu burada gösterilen A P I key son kullanma tarihine kadar kullanabilirsiniz. A P I key'iniz yenilenince komut sihirbazından yeniden aynı işlemleri yaparak yeni bir mesaj komutu oluşturmalısınız. Son olarak mesaj komutunuzu bulunduğunuz ay içerisinde kaybederseniz buradan yeniden oluşturabilirsiniz. Bu konuda bir sınırlama yoktur arkadaşlar. Dilerseniz robotumuzun ayarlar ekranına dönerek kopyaladığımız JSON mesaj komutunu Osmanlı Yatırım mesaj kısmına yapıştıralım. Kutuya bir kez tıklıyoruz ve yapıştırıyoruz. Ardından boş bir alana tıklıyoruz. Unutmadan önemli bir hatırlatma yapalım. Aracı kurum tarafında bazı tanımlamaların doğru yapılabilmesi için hesap açılışı adımlarına başlamadan önce tabloda yer alan mail adresimiz üzerinden bizimle iletişime geçmenizi rica ederiz arkadaşlar. Sonraki ayarımız tablo ayarları. Bu buton yardımıyla tabloyu açıp kapatabilirsiniz. Bu alandan tablonuzun boyutunu ayarlayabilirsiniz. Sonraki ayarımız periyodik rapor ayarları. Bu ayar robotumuzda oldukça gelişmiş bir ayardır. Belirlediğiniz zaman diliminde kurmuş olduğunuz robot ile ilgili telefon ve bilgisayar üzerinden raporlar almanızı sağlar. Bu sayede sürekli ekran başında olma ihtiyacını ortadan kaldırır. Raporda tabloda görmüş olduğunuz açık işlemler, kapanan işlemler, yatırım durumu, işlem durumu, varsayıcı gibi bilgiler sizlere iletilir. Sonraki ayarımız yatırım tutarı, başlangıç bakiyesi eşitleme ayarı. Şimdi anlatacağımız ayar işlem alma açısından son derece hayati öneme sahip bir ayardır. Sistem ve para yönetimi ayarları bölümündeki yatırım tutarı kısmına girdiğiniz paranın aynısını özellikler ekranındaki başlangıç sermayesi kısmına da yazmalısınız. Algoritma tüm işlemleri buradaki paraya göre yapmaktadır. Yine bu ekranda başlangıç sermayesi ve komisyon dışında hiçbir ayarda değişiklik yapmayın. İşlem almakta sıkıntı olur arkadaşlar. Tüm ayarlarımızı yaptık. Robotumuz şimdilik hazırda beklesin. Biz size algoritma mantığını ve tabloyu okumaya gösterelim. Robotumuzun çalışma mantığını dilerseniz örnek bir çizim üzerinde gösterelim. Robotumuz üç farklı alım satım fiyat dizisini aynı anda yöneterek işlem almaktadır. Bu dizileri robotumuz içinde long bir, long iki ve long üç olarak adlandırdık. Robotumuzu her dizi kendi içerisinde alım satım yapacak şekilde kodladık. Yani diziler içindeki her alış fiyatının kendi satış fiyatı vardır arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Örnek çizimimiz üzerinde somutlaştıralım. Robotumuzu bu zaman diliminde kurduğumuzu, yatırım tutarımızı belirlediğimizi ve iki seviyede işlem yapması için ayarladığımızı varsayalım. Robotumuz her piyasa koşulunda farklı senaryolarla çalışabilir. Biz bu çizimde yatay yukarı piyasa koşulunu senaryolaştıralım. Çizimde mor ok yolu ile gösterdiğim long iki, sarı ok yolu ile gösterdiğim long bir fiyat hareketlerini temsil etmektedir. Son olarak yeşil oklar alış yerlerini, kırmızı oklar ise satış yerlerini temsil etmektedir. Biraz önce her dizinin kendi içerisinde alım satım yaptığını ifade etmiştik. Robotumuz otuz altı nokta doksan dört seviyesinde long iki dizisine ait bir fiyattan bir alış yapmış. Hisse fiyatı biraz yükselmiş ve otuz yedi altmış seviyesinde long bir dizisine ait bir fiyattan ek bir alış daha yapmış. Hisse fiyatı biraz daha yükselmiş. otuz yedi seksen sekiz seviyesinde long bir dizisine ait bir fiyattan son aldığını satmış. Ardından bu bölgede birçok alım satım daha yapmış. Bakın burada bu bölgeden aldığımız long ikiyi sistem hala taşıyor. Peki long ikiyi nereden satacak? Bu bölgeye ulaşınca, yani otuz sekiz nokta elli seviyesinde satacak. Buradan da satışımızı yaptık. Şu an elimizde hiç mal kalmadı. Ardından senaryomuz gereği hissede geri çekilme olmuş.
Fiyat buraya geldiğinde long birden tekrar alış yapmış. Bu bölgede birkaç alım satım yaptıktan sonra hissedeki geri çekilme devam etmiş. Robot en son buradan long birden mal almış ve satamamış. Ardından fiyat başladığı yerlere gelmiş. Burası bizim long iki seviyemizdi. Robot buradan da ek mal almış. Senaryo gereği fiyatlar tekrar yükselmiş. Fiyat bu bölgeye geldiğinde robotumuz bu bölgeden alıp satamadığı malı burada satacak. Ardından robot long bir seviyesinde bir yandan bu bölgede kar üretmeye devam ederken bir yandan da long ikiden aldığı malı taşımaya devam ediyor. Son olarak bu bölgeden long biri, bu bölgeden de long ikiyi satmış. Tüm malı yeniden satmış oldu. Senaryo gereği yukarı gidiyoruz. Robotumuz benzer işlemleri bu bölgede de yaparak trendi izleyecek. Siz durdurana kadar işlemlere girip kar üretmeye devam edecektir. Robotumuzun tek bir işlemde en küçük trade aralığı yüzde sıfır nokta elli, en büyük trade aralığı yüzde yirmidir. Bu oranlar hissenin anlık fiyatına göre değişmektedir. Örneğin bu çizimde long iki trade aralığı yüzde dört civarı, long bir trade aralığı ise yüzde sıfır nokta yetmiş beş civarıymış. Bu şu anlama geliyor. Long iki her alım satımda yüzde dört, long bir ise her alım satımda yüzde sıfır nokta yetmiş beş oranında kar yazacaktır. Şimdi de tabloyu nasıl okuyabileceğinizi gösterelim arkadaşlar. Hisse grafiği açık olan hissenin kodunu, açık işlemler, şu an açık işlemlerin neler olduğu ve fiyatlarını, kapanan işlemler, hissede hangi diziden kaç adet karlı satış yapıldığını, yatırım durumu, güncel bakiyenizi ve kar zarar durumunuzu, işlem durumu, hissede açık işlem varsa aktif, yoksa pasif, stop olduysa stop olundu bilgilerini, bar sayacı robotu kurduğunuzdan itibaren kaç bar geçtiğini, başlangıç tarihi, robotun kurulum tarihini ve saatini, seviye sayısı belirlediğiniz aralıkta kaç seviye bulunduğunu gösterir. Bunların hemen altında ise iletişim ve bağlantı adreslerimiz yer almaktadır. Bu bölümde bar sayacına bir parantez açalım. Buradaki bar sayacı TradingView planınıza göre görüntüleyebileceğiniz maksimum geçmiş bar sayısını kolayca takip etmeniz için geliştirdiğimiz bir ayardır. Essential planda bu sınır on bin bardır. Sayaç bu limite ulaştığında geçmişte ilk oluşan sinyaller silinebilir. Bu nedenle sayaç on bine yaklaştığında robotu yenilemeniz gerekebilir arkadaşlar. Hatırlarsanız robotumuzun tüm ayarlarını yapmıştık. Hazırda bekliyordu. Şimdi de alarm oluşturarak robotumuzu aracı kuruma bağlayalım. Öncelikle hangi hisseye robot kuracaksak o hissenin grafiğini açıyoruz. Ardından bu kısımdan zaman dilimini seçiyoruz. Robotumuz tüm zaman dilimlerinde çalışabilir arkadaşlar. Dilerseniz robotu bir dakikalık grafikte kuralım. Kurmak istediğimiz robotun gözü açık değilse açıyoruz. Bu aşamada önemli bir hatırlatma daha yapalım. Algoritmanın hesaplaması bitmeden Alarm kurmaya başlamıyoruz. Hesaplamaya devam ederken göz döner, bittiğinde ise sabitlenir arkadaşlar. İlk kontrollerimizi yaptık. Hazırsanız alarmımızı kurmaya başlayalım. Kurmak istediğimiz robotun üzerine geliyoruz ve üç noktaya tıklıyoruz. Ardından en üstteki sihirli sayılar Algo Gridbot seçeneğine tıklıyoruz. Ayarlar kısmına dokunmuyoruz. Mesaj bölümündeki bu kısımda alarmınıza bir isim veriyoruz. Bu kısma ise kesinlikle dokunmuyoruz. Bildirimler kısmı oldukça önemlidir. Eğer siz robotta periyodik rapor gönder ayarı yaptıysanız bu butonlardan istediğinizi veya her ikisini de aktif etmelisiniz. Aksi durumda bildirim gelmeyecektir. Gelelim webhook U R L koduna. Bu kısmın aracı kurumla köprü görevini üstlenen önemli bir işlevi vardır. Hata olması durumunda emir iletilmeyecektir. Webhook U R L'yi yine hesap özeti bölümündeki bu kısımdan kopyalıyoruz. Getirip bu alana yapıştırıyoruz. Bunu bir kez yapıştırdığınızda uygulama ayarı kaydedecek ve hangi robotu kurarsanız kurun otomatik olarak gelecektir. Webhook U R L'niz de tıpkı A P I Key gibi her ay yenilendiği için ömrü bir aydır. A P I Key yenilendiğinde yeni webhook'u da buraya bir kez yapıştırıyoruz ve bir ay kullanıyoruz. Eğer buraya tıkladığınızda bu kutu açılmıyorsa bunun sebebi iki faktörlü kimlik doğrulamayı yapmamış olmanızdır. İki faktörlü kimlik doğrulamayı profil, ayarlar ve faturalandırma, hesap ayarları işlem adımlarını takip ederek aktif hale getirebilirsiniz. Son olarak sağ alttan oluştur butonuna tıklıyoruz. Alarmınız buraya kaydedildikten sonra TradingView'in sanal sunucu altyapısı sayesinde robotunuz arka planda bir ay boyunca sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. İnternetinizin TradingView veya aracı kurum uygulamalarının açık olmasına gerek yok arkadaşlar. Ek olarak uzun uzadıya ayarlarını anlattığımız bu robotun kurulumu en fazla bir dakika sürmektedir arkadaşlar. Peki robota nasıl erişebiliriz? Robota erişmek için internet tarayıcımızı açıyoruz. Adres satırına Algo Store yazıyoruz. İlk sıradaki internet sitesine tıklıyoruz. Ardından yazılımlara tıklıyoruz. Yazılımlar içerisinden robotumuzu bulup tıklıyoruz. Robotumuzun tüm özelliklerini ve önemli açıklamalarını buradan okuyabilirsiniz. Robotla ilgili ek bilgi almak için iletişim adreslerimizden bize ulaşabilirsiniz. Bu videoda sizlere Sihirli Sayılar Algo Grid Bot'u tüm yönleriyle tanıtmaya çalıştık. Robotun yetenekleri bu videoda anlattıklarımızla sınırlı değil arkadaşlar. Robot ile ilgili planladığımız diğer eğitim içeriklerini de kanalımız aracılığıyla sizlerle paylaşıyor olacağız. Gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Telegram kanalımız başta olmak üzere daha fazla içeriğe ulaşmak için videonun açıklamalar kısmındaki sosyal medya hesaplarımıza ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Robotumuz ile ilgili sorularınızı Görüş veya önerilerinizi yorumlar kısmından ya da iletişim adreslerimizden bize iletebilirsiniz. Robotumuzun tüm kullanıcılara bol kazançlar getirmesini ve hayırlı olmasını diliyoruz. Sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.